Umumi bir kaidedir. Bak her an değişiyoruz. Sadece biz mi? Kainat da değişiyor, yıldızlar da değişiyor. Değişmeyen bir şey yok. Değişiyoruz ki yaş biçiyoruz dünyaya, bizlere, insanlığa, ağaçlara ve kainata yaş. Yaş değişmenin alametidir. Küllü men aleyha fan her yerde tesirini icra ediyor. Atomdan gezegenlere kadar. Allah'ın sayesinde, takdiri ve nimeti içerisinde ne yapıyoruz biz? Ayakta duruyoruz. Üstadımız bir cümle ifade eder. Bir dakikacık olsun nispeti kayyumiyet kesilse kainat yok olur. Yok olur arkadaşlar. Bir dakikacık Keban'dan şartel indirilse nasıl Türkiye karanlığa girer? Oradaki elektron akımları buraya geliyor ki biz burada bir ışık, şurada bir sıcaklık hissediyoruz. Kayyumu neredir? Keban'dır. Cenab-ı Hak her an yaratıyor. Her an yaratma faniliğin önünü alıyor. Bize beka hissi veriyor. O yaratmalar olmasa kimse ayakta duramaz. Küllü men aleyha fan. Beka sıfatı mücerret ve müşahhas olarak kimseye nasip olarak verilmemiştir. Allah sayesinde yaşıyoruz, hayatımız idame ediliyor.